Kusura bakmayın. İstanbul'un trafiğine acemiyiz. Ortalık dolu yezid.
Biz de merak ededik. Zülfikar Ağa yolunu mu kaybettin ha?
Bizim yolumuz bellidir. Ölürüz dönmeyiz.
Yok ya, ben trafiği deyim. Hiç u mu dönmemişsin.
Dönmem.
Ya diyor ki ters yoldasın. Mecbur döneceksin.
Ne demek ters yol? Biz hiçbir zaman ters yola girmeyiz.
Ya yatakta sağdan sola da mı dönmüşsün?
Dönmem.
Zaza, hayırdır? Neyin peşindesin?
Yok yani. Hele bir söyle ki Zülfikar Ağa. Sanki kendi gazık, biz mozik fırfır dönük.
Hükmü verdim.
Hay adaletine kurban oldum. Söyle.
Bu işte Cevher kabahatli. Aranızda kan davası olmasın diye Cevher'in kalemini kırmıyorum. Ama yaralanan çocukların kan parasını ödeyeceksin. 10 milyon dolar.
Ne?
Duydun, 10 milyon dolar.
Ya bizimkiler neden kralın çocuklarını mı vurmuşlar?
Zülfikar Ağa paranın hepsini çocuklara vermeyecek. O kahvede bir daha kumar oynatmayıp, Cevher'in bir daha kumar oynamaması, bir daha kan dökmesini engellemek için fakire fukaraya sadaka diye dağıtacak.
Eyvallah.
Sen bu cezayı Cevher'e mi kessin, bana mı?
Zaza, sen bu parayı verdikten sonra Cevher bir daha elini kağıda, daşa, domine uzatır mı? Uzattırır mısın?
Ben o paranın yarısına onu iki elini bileğinden keserim.